Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısa korku filmlerini izleyeceğiz. Saat şu anda 12.30 arkadaşlar ve ben korku filmi izleyeceğim. Hazır mısınız? Hemen başlayalım. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Başlıyoruz. <laughs> Ağzını açayım, kendimi korkutayım. Ay tipini sikeyim senin. Bir tane vuracaksın ağzına sıçtım. Kırmızı gözlü piç. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bal kabağı galiba bu. Hiç sevmiyorum, tadı var ya bokum gibi aynı. Tövbe tövbe, nimete öyle demek olmaz ama kötü yani tadı. Evet, tipe bak. Cadılar Bayramı'nda geçiyormuş arkadaşlar bu film. Ha ha, bal kabağına şey çiziyor. Göz ağız çiziyor galiba. Aha. Birisi geldi. Kim geldi?
Oh. <laughs> You're tall.
Hiko Baba mı geldi? <laughs>
Well, happy Halloween.
Seni var ya ağzına sıçabilir her an.
I'm out of candy.
Kapıma böyle bir şey girse direkt yüzünü kapatırım.
You know, I can just run out to the store and get some more candy and come back.
İlk önce götümü dönerim, osururum, sonra yüzünü kapatırım.
Okay.
Okey, siktirip gidebilirsin. Ne oldu şimdi? Aha, ses geliyor. Aha, erik dalı oynatacaklar şimdi sana. Bir zaten böyle yüzüne şeyler çizmiş, cinlere benziyor. Ben böyle bir şey olsa yemin ederim o evi yakmazsam en adi götüm, en adi ibneyim. O evi yakarım, tamam mı? En sonunda üstüne bir işerim. Cinlerden arınsın ev. Tövbe, Bismillahirrahmanirrahim.
Trick or treat!
<laughs> Ağzınıza sıçıyor. Bu arada bir tekme atardım uçarlardı uzaya. Şeker yok abicim. Yaramı yiyin.
Hello?
Şeker yok, para alın. Para mı verecek?
Whoa, thanks.
Tövbe estağfurullah. Al sen de.
Whoa.
Kadın bütün parasını verdi. Soyguncu piçler. Oğlum bin araban varsa ya da koy siktirip git.
Eğer kapıyı kapatırsa bu kadın gerizekalıdır. Tam bir gerizekalı. Az önce içeridelerdi, beyin tövbesi. Küfür etmeyeceğim ya. Ramazan Ramazan. 2-3 saat sonra sohur yapacağız. Sen de sohur yapsan bak böyle şeyler olmaz. Çok konuştum ben bu videoda ya. Ya arkadaşlar bakın korku filmi izliyoruz gece gece. Bir like atmayı unutmayın ya. Hey ya. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. O bal kabağının içi boşalmış. Bak aferin. Al bıçağı. Çıktığında sapla. Koş koş sapla koş. Saplasana ağzından sıçtım. Kadını yuttu. Ne oldu? Happy Halloween. Halloween. Ve bu kadar. Bu kadar. Edi. Yemin ederim bu daha korkunçtu. <laughs> Hiçbir şey olmaz ağzından sıçayım. Neyse ikinci filmimize geçelim arkadaşlar. İkinci filmimiz de She Knows diye bir tane film. Bu daha uzun diğerinden. İnşallah daha güzeldir. Az önceki korkunç değildi ki ya. Evet bismillahirrahmanirrahim. Ormandayız. Güzel bir orman. Yeşillik. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Dönmeli yurdunda. Bu arada bu videoda montaj yok arkadaşlar. Korku filmlerini izlediğim videolarda montaj yapmıyorum. Bilenler bilir. Toyota. Bir arabamız olmadı ağzına sıçayım ya. Traktör alacağım. Oo, kadına ne yapmış lan göt? Vay piç, ezmiş mi? Ezmiş galiba, saklıyor kadını. <laughs> Ben de o götünden senaryo uyduruyorum. She Knows. Bak bu kaliteli bir filme benziyor.
Be on the lookout. Police in Texas are looking for this 14-year-old girl, and they say could be in serious danger. She was last seen on January 27th. Parents say they last heard from their daughter when she texted them from school.
Evet, bir tane çocuk oturuyor.
On Friday, the community held a prayer service the girl's safe return.
Ne izlediğini bilmiyorum. Bir şeyler izliyor ama.
Rage and tolerance anger.
Ama çocuk yakışıklıymış.
It's what a lot of Americans are feeling across our nation right now.
Kafası olmasa biraz yakışıklı.
But right now is a moment we can all.
Jake.
Hey man.
What's up?
I was just calling to check in and see how you are.
I'm all right. How about you?
Diyor ki göt verme partisi var, gelir misin diyor.
I was just wondering where you put her.
Bu da diyor ki yok benim götüm acıyor bugün diyor.
What?
What?
Where did you put her?
Alt yazı yok arkadaşlar.
How did...
Neyse ben size çeviriyorum zaten. Şey diyor, seni öldüreceğim diyor. Şaka yapıyorum abi, ben bilmiyorum.
Aha. Acaba bu en başta o kızı öldüren çocuk mu? Olabilir. Oysa hak ediyor yani. Abdest alıyor galiba.
Of rat. Unfortunately,
Yok ya, yakışıklı değilmiş, vazgeçtim.
the winter cold is harsh and the snow
Ne izliyordu lan öyle? Aha. Saat 2'yi 20 geçiyor. <laughs> Bir vuracaksın ağzına açtı. Allahu Ekber. Ben böyle bir şey görsem demek istemiyorum devamını.
of the United Kingdom.
Gözlerimi çıkartırım zaten yerinden.
A truly remarkable creature, the winged rat has the ability to sniff out its mates from miles away.
Maldır ışığı kapatıyor ya. Yer değiştirdi. Dedi biraz daha burada götümüz şey olsun dedi. Kapı çalıyor. Uyan ya Hasan. Kalk namaz kıl. Hacca git. Çok imnelik yaptım bu dünyada. Aa, kadın ağlama sesi geliyor. Bak bu güzelmiş ha. Heyecanlı. Korktunuz mu? <laughs> Dur şimdi ben de altıma sıçmayayım. Hala hay Allah seni almasın ya. Ağzını açayım. Kaç. Kaç, pencereden aşağı atla. Uy, o ne lan, balta mı silah mı? O ne lan? Beyzbol sopası. Aferin lan. Beyni varmış bari. Bir çat. Ne oluyor abicim? Aha. Uy. Oğlum güzel bir kıza benziyordu lan. Allah'ım inşallah benim evime de gelir bugün. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum oha, 5 dakika ne çabuk geçti. Korku bu muydu? Korktu mu? Ben korkmadım. Vay ağzına sıçayım ya.
Diyorlar ki Sen delisin.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani filmler kötüydü, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.